Ailenin hikayesini yazdım mesela bir kitabımda. Hem araştırarak hem sorarak yaşanmış bir hikaye. Yaşanmış hikaye olduğu için daha çok şu ana kadar yazdıklarım gerçekten karakterler de çok yer, yani çok e, birebir hani tanıdığım, bildiğim karakterler olduğu için e, şey oldu, yani çok ciddi oldu, çok sahici oldu. Ama mesela Hoş Bulduk İstanbul romanımda e, çocuğun o bana anlatan kişi dedesini anlattı işte şeyden, kamptan kaçmış. Mesela onda çok zorlandım. Asla hani çünkü o da sadece kaçtığını söyledi. Nasıl kaçtı? Nasıl kaçılır? Oralı gittim, o kampı gördüm. O kamptan kaçmanın mümkün olamayacağını düşündüm. Ee, bazı şeyler e, kafama yatmadığı için inan, yazarken de inandırıcı gelmeyince çok zorlanıyor insan. Ama benim e, genellikle karakterler dediğim gibi e, Bahar Hanım'ın dediği gibi şey de yaparım. Mesela bir deli karakteri yazacağım. E, hikayemde bir deli var. Şeye giderim. İşte eğer öyle bir tanıdığım deli yoksa e, incelerim. Şimdi zaten artık çok kolay, e, arama motorundan çok kolay videolarla şeylerle ince. Ama hastanede de gidip göre, görmek isterim yani öyle bir e, daha rahat yazabilmek için. Çünkü karakterler işte şey Avrupa sinemasında, Hollywood sinemasında ya da yazarlar yazarken de tanımadıkları, bilmedikleri kişileri ne oynayabilirler ne yazabilirler. Gidiyor üç ay Şener Şen ikinci bahar için gitti, bir ay orada maydanoz kesti, şey kesti, değil mi? Ee, şey yaptı ya şeyde Yağmur Adam filmi yapabilmek için.
Yani üç dört defa şimdi birkaç tane erkek e, rolünde yazabildim. Gerçekten e, karakter çok önemli. Yani öyle çok kolay.
Arkadaşlar bakın, ben size şöyle bir yöntem öneriyorum. Yöntem çok, ben deneyimlediğim yöntemleri anlatıyorum size. Şimdi hikayenizi yazmaya başladığınızda Hani benden iyi çocukluğumu kim bilecek diye düşünmeyin. Yazmaya başladığınızda aslında çocukluğunuzla buluşuyorsunuz. Ve yazmaya başladığınız anda o bir yolculuk derler ya hep, hani böyle bir çok klişe bir laf vardır. İşte bu kitabın yolculuğu falan, bu hikayenin, bu romanın yolculuğu. Orada o karakterinizi hikayeyi yazarken yanınıza alıyorsunuz. O artık yaşayan, yani siz eğer yazarsanız, o öyküyü yazmaya başladıysanız o karakterle yanınızdaki yaşayan bir varlık oluyor. O karakter size her masaya oturduğunuzda, o öyküyü kafanızda her dolaştırdığınızda kendini hatırlatıyor ve bir şekilde tanıtıyor. Diyor ki işte ben sabahleyin uyandığımda illa kahve içmek zorundayım ki uyanabileyim.
Ali, Ali,
Benim böyle bir adetim var. Veya der ki ya ne kahvesi kardeşim, ben kahve çay içmeden sokağa fırlayıp işe gitmek zorundayım. Siz tanırsınız bu karakteri artık. Ve zaman ilerledikçe ilerledikçe siz o karakterin neyi söylediğini, neyi söylemeyeceğini, bir e, ne bileyim bir olayla karşılaştığında ne yapacağını en az kendiniz kadar bilirsiniz.
Ali, Ali. Az gelsene ya.
Bu tamamen sizin o öyküye ve karaktere e, yoğunlaşmanızla ilgili bir olay.
Şu benim şey kabloyu getirsene. Şu bilgisayarın şarjı bitecek.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum.
Koltukta.
Öyküdeki olay sadece o olayı anlatmak, o düğümü çözmek değil. Orada o mekan